Selamun aleyküm. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de yeni gelen premium sandık bir açılış yapalım dedik. Bu arada bakın şuradan bir dakika neredeydi? Ha, burada. Gördüğünüz gibi zaten en fazla seviye 5 yapılan DP28 geri gelmiş premium sandığa. Bu arada ilk kez bedava bir şekilde yükseltilebilir bir silah alabiliyoruz şu anda premium sandıkta. Bu arada bizde de 22 tane premium, evet, yok. Ha, evet, 22 tane premium sandık, 2 tane klasik sandık ve onun dışında 7 tane malzeme sandığı, 2 tane BP sandığı varmış. Bu arada şu BP'leri hemen açayım da. Bu arada malzeme sandığının da garantisini alacağız birazdan inşallah. Hemen şuraya gidip, tamam mı kardeşim? Ben şuradan sandığı seçtim. Yakında yaklaşık 6 tane sandık sonra malzeme sandığın garantisini alacağız. Bu arada çok yakın bir zamanda da malzeme sandığı gidiyor ya. Yani garantisini alacak arkadaşlar varsa biraz acele etsin. Bu arada aldık herhalde, değil mi? Son bir tane kaldı. Sonuncuyu da patlattım. Ondan sonra garanti ödül. Hadi garanti ödül be. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bende olan bir şey verme. Çanta fena değil. Fena değil. Bende yokmuş, evet. Bende yokmuş gençler, gördüğünüz gibi. Fena değil. Şimdi ne vardı? Şimdi iki tane de klasik sandık patlatıyoruz. Patlatacağız gençler. Hemen. Ne diyor? Dilek tut. Hemen dileğimizi tut. Şöyle rastgele bir şey dedim gitti ben. 7 hocam tek var ya. Oğlum. Harbiden de fakiriz. Bu arada birazdan 22 tane premium sandığı patlatacağız. İnşallah güzel bir şey verir. Klasikten bir şey vermedi. Gümüş verdi bir tane. İkinci klasik sandığı da açtık. Ne verdi? Abi yine gümüş verdi. İkisinde de onar tane gümüş verdi bir de. Neyse. Tamam, premium sandığa geçelim. Dilek tut dedim. Ben şuradan vallahi M4 gelse fena olmaz. Evet, hemen başladık ilkinden. Günün ilkini patlattım. Evet. Şunu da bekliyoruz. Biraz video uzun olabilir, kusura bakmayın. Abi bunu Allah aşkına ya. İkincili patlattım. Kötü kötü şeyler veriyorlar var ya. Ne bileyim. Hadi dayı. Lan bu bende vardı. Doktor şapkası verdi bir de. Oğlum bu ne ya Allah aşkına ya. Doktor şapkası mı ne oluyor ne oluyor tam bilmiyorum da. Neyse. Hemen patlattım. Abi yok. Bu da bende vardı zaten. Neyse durun gençler. Şuradan bir askeri sandık patlatayım iki tane. Belki düzelir. Oyunda bir şey oldu çünkü vermiyor bir şey.
Tamam. Bir de şurada ne sandığımız var ya bizim. Bir tane daha sandık olacaktı şurada. Evet, şurada bir tane vektör sandığı varmış. Bu arada ben normalde sarı kullanıyordum da. Abi vektörün ses paketi geldi kötü. Neyse. Zaten vektörün her şeyi var da. Ya daha bir parça verseydi sarıda bir setini falan alırdık. Her neyse. Yine premiumlara geri döndüm. Artık bir şey verir diye düşünüyorum ve ooo, kubeze. Fena değil. Fena değil. Garanti ödül değil değil mi bu? Gönder dediğim garanti ödül değil değil mi? Kaç tane açtığımız nerede yazıyor ki? Nerede yazıyor ya bu? Ben oyun değiştiğinden beri ben anlamıyorum. 18 desek evet, garanti ödül de değilmiş. Fena değil. Zaten 5. garantide galiba Epic veriyor diye biliyorum. QBZ verdi, iyi oldu. Kullanabilirim. Evet, kullanabilirim. Evet, ikinci sandığı da patlattım. Derken evet, bundan çöp attı. Bu zaten bende vardı bu üst. Neyse. Ama var ya, o buggy gelse var ya vahşet olur ya. Ya da DP. Gerçi DP gelmese de olur. Yükseltebilir, DP'ye gerek yok ama. Yine patlattım. Yani oyuna pek alakam yok zaten. 2 günde 3 günde bir giriyorum oyuna. Yani uğraşmam, para yatırmam zaten. Bir kere tek yatırdım. Sezon 2'den beri oynuyorum da geçenlerde bir 42 TL yatırmıştım Royal Pass için. 2 tane Royal Pass açtım. Ondan sonra da zaten bütün UC'mi harcadım. Sadece 7 tane UC'm kaldı elimde. Bu da boş boş duruyor. Bu arada aynı üstten 4 defa mı 5 defa mı ne verdi? Derken 5 RP olduk. Ne veriyor buradan? Aa, koruma kartı veriyor. Önemli değil. Abicim oğlum bir onlu da patlatabiliriz aslında. Hadi bir onlu. Hadi bir onlu dedim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şuna kulaklık takmak istiyorum. Evet. Abi yapma. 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 Lanet girmesin. Neydi bu şimdi? Neydi bu şimdi? Oğlum birinde bile dönmedi lan. Ya yapacağınız oyuna tüküreyim ben ya. Çok kötü. Bu arada galiba premium sandıktan garanti ödül kalkmış. Yani artık oyun harbiden oynanmaz ya. Yok da yok yok. Oğlum düşünsene 500 UC veriyorsun, öyle şeyler atıyor lan. Bütün sandıklarımı açtım bu arada. <laughs> Oğlum o kadar sandık açtım videodayken. Hiçbir şey vermedi elime. Bir tane tek kubeze verdi derken. Evet, premium sandıktan garanti ödül gitmiş gençler bu arada, onun farkında vardım, daha yeni vardım. Vallahi ne yapalım? Ne diyor burada? Yok. En ucuzu 18 UC'yle açılıyormuş. Yok abi valla. BP de bitti zaten.
Neyse, yapacak bir şey yok. Yani bugün ne aldık? Ona bakalım. Kubeze almıştım bir tane. Nerede kubeze? Kubeze, kubeze, kubeze. Vallahi. Ha, burada. Moro'ya. Fena değil. Bunda bu kalsın şu anlık. Bir de çanta mı almıştım ben? Çanta almıştım. Şöyle bir çanta. Fena değil. Bunu kullanalım şimdilik. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere, güle güle. Yeni sezonda geldi. Hadi Allah'a emanet.